Evet arkadaşlar, ÇAKİ BOY kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğlence modunda hızlı maç yapacağız. Yani ilk kez böyle bir deneyim yapacağım ama video olarak. Ama dur, bunlar tek kişilikte. Squad yapalım biz bunu. Otomatik eşleşme yapalım, başladı. Silah? Oğlum bu nasıl hızlı maç?
I need a weapon.
Oğlum biz neye geldik? Nereye girdik? Allah kahretsin, biz yanlış şey yaptık. La hızlı maç dediğin şu hemen silahla başladığın maç değil miydi? Önünde adamlar çatışıyor. Anasını avradım. Ne yapacağım ben şimdi bunlara karşı? Yumruklaşacağız. Şöyle gizli gizli. Abi adam herkesi öldürüyor anasını. Aa, burada biri var. Evet. Evet arkadaşlar, son vefatımızı ettik. Amca niye geliyorsun öyle? Amca senin babanın kemiğine sıçayım. Bot lan bu. Bot ölmeyeceğim, bot ölmeyeceğim. Senin babanın kemiğine tükürdüm şimdi. Totoş'un evladı seni, gel buraya. Ver lan silahlarını. Şöyle yaklaşacağız. Zaten o kadar kitim canım var ki arkadaşlar. Bir üflese öleceğim ha. Aa, o adam mı? Yürüme sesi var. Solda. Gördüm onu. Biri daha var. Lan ne biri daha var. Can yenilemem lazım. Bekleyin, geleceğim.
Ananı avradını, ses yaptık. Oh, en azından ses etme. 4 mermi mi? Gel gel. Nereye geliyor? Nereye geliyor? Hayırdır? Abla da hiç güzel oynayamıyorum ama yapacak bir şey yok. O değildi lan. Oyunu az daha bırakacaktım ben. Allah'tan bırakmamışım. Hala sağ. Şu üst kata çıkamıyoruz değil mi ya? Bu adamlar nerede acaba? Benim düşünceme kalınırsa o mavili vardı ya benim ilk bayılttığım. O MP ile. O var ya, o ayakta. Gördüm. Bu kadar mıydı ya? El Arabi. <laughs> Niye vurdum o ibneyi biliyor musunuz? O Arap ibnelerine artık karşıyım. Niye? Şerefsizle dalga geçerken öldürdüler beni. Bir önceki videomda. Şerefsiz ibneler. Adamla şöyle dalga geçiyorum. Bot zannettim. Arap çıktı. Alnımın kökünden vurdu, öldürdü beni şerefsiz ya. <clears throat> Değil de böyle videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videolarımı arkadaşlarınızla paylaşıp lütfen videolarımın altına boş da olsa yorum yapınız arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hepiniz benim için değerlisiniz. 10 kişi de olsanız, 3 kişi de olsanız, bir kişiniz de olsanız hepiniz benim için çok değerlisiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.